Merhaba arkadaşlar, karşımıza 2025 TYT'de çıkmış hız problemleri konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? A, B, C, D ve E şehirleri şekildeki gibi doğrusal bir yol üzerinde bulunmaktadır ve A ile E şehirleri arasındaki mesafe 300 kilometredir. Aracı ile A şehrinden saatte 90 kilometre sabit hızla harekete başlayan Ela, bu yolu kullanarak mola vermeden E şehrine gidecektir. Annesi Ela'dan hareketi boyunca canlı konum paylaşmasını istemiş ve ara ara bu paylaşıma bakarak Ela'nın A şehrinden hareket ettikten kaç dakika sonra hangi noktada olduğunu aşağıdaki tabloda yazmıştır. Buna göre C ve D şehirleri arasındaki mesafe kaç kilometredir demiş. Madem A ile E şehirleri arasındaki mesafe 300 kilometreymiş, hızı da saatte 90 kilometreymiş. Bu iki şehir arasındaki mesafeyi ne kadar sürede aldığını ben bulabilir miyim? Bulurum. Nasıl buluyorduk? Hız denilen şey yolun zamana bölümüydü. Ama bana zaman gerekiyor. O halde bu formülü düzenlersek zaman denilen şey yolun hıza bölümü olacaktır. Soruda yol neydi? 300 kilometreydi. O halde 300 bölü hızımız neydi? Saatte 90 kilometreydi. O halde 90'a böldük. Bakın burada şuna dikkat edin. Bizim hızımız saatte verilmiş. Buradaki veriler dakika üzerinden. O halde ben şu an saat cinsinden buldum değerimizi. Bunu dakikaya çevirmek için ne yapmam lazım? Çarpı 60 demem lazım. İşlemimizi yapacak olsak şu sıfır şu sıfırı götürsün dedim. 33'e bölersek 10, 9'u 3'e bölersek 3'tür dedim. 60 ile 10'u çarparsak 600, 3'e bölersek 200 dakikadır diyebiliriz. Soruya baktığımızda bize ne demiş? Bakın 10 dakikada A ile B'nin tam ortasına gelmiş. 40 dakikada B ile C'nin tam ortasına gelmiş. 140 dakikada da D ile E'nin tam ortasına gelmiş. Yani şu mesafeyi 140 dakikada gelmiş bakın. Biz AE arasını 200 dakikada gittiğini bulmuştuk. Madem A ile şurası arasındaki mesafe 140 dakikaymış, 200 dakikadan 140 dakikayı çıkarırsam meğerse burayı 60 dakikada gitmiş diyebiliriz. Bakın dikkat edin, bu nokta DE'nin tam ortasındaki nokta. Çünkü bakın burada tam ortasında demişti. Madem buraya 60 dakikada gidebilmiş, mesafe aynı olduğuna göre burayı da 60 dakikada gidebilmiştir dedim. Hadi diğer bilgileri de yerleştirelim. AB'nin tam ortasına kaç dakikada varmıştı? 10 dakikada varmıştı. Demek ki burası 10 dakika sürmüş. Tam ortası olduğuna göre burası da 10 dakika olmak zorundadır. BC'nin tam ortasına da 40 dakikada gelmiş. Bu 40 dakikanın 20 dakikasını AB arasında geçirmişti. O halde geriye 20 dakika kaldı. Şurayı 20 dakikada almış. Madem burası orta noktaydı, burası 20 dakikaysa burası da 20 dakikadır dedim. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Bakın A ile şurası arasındaki mesafe 140 dakikaydı. O halde ben şunları toplamış olsam ve 140'tan çıkarsam CD arasının ne kadar zamanda gittiğini bulabilirim. O halde 60, 80, 100, 110, 120 dedim. 140'tan da 120'yi çıkarırsam buraya 20 dakika kaldı. Demek ki CD arasını 20 dakikada gidebilmiş. Bize bu arkadaş neyi soruyordu? C ve D şehirleri arasındaki mesafeyi soruyordu. O halde nasıl bir mantık çalıştırabiliriz? 10 dakikada x'lik bir mesafe gitti desek burası da x olacak. 20 dakikada 2x'lik mesafe gidebilecek. O halde burası da 2x olacak. Aynı şekilde bakın burada 20 dakikaydı. Burası da 2x olacak. 60 dakikada ne olacak? Bakın 10 dakikada x'ti. 60 dakikada 6x olacak. O zaman burası da 6x olacak. Biz A ve E şehirleri arasındaki mesafenin 300 kilometre olduğunu biliyorduk. O halde bu x'lerin toplamı 300 olacak. Topluyorum. 6x, 12x, 14, 16, 18, 19, 20. O halde 20x dediğimiz şeyin 300 olması gerekiyor dedim. 20'yi diğer tarafa bölü yollarsak 300 bölü 20'dir dedim. Sıfırlara elveda dedim. X'imizi buradan 15 buldum. Bize CD arasını soruyordu. Yani neyi soruyordu? 2x'i soruyordu. X'imiz 15 ise 2x'imiz 30'dur diyebiliriz.